Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Yabani dizisinin önde olduğunu görüyoruz. Başlayacak olursak Hayatımın Neşesi reytingleri görüldüğü gibi dizi bir yirmi beş total, bir altmış yedi A B, bir kırk reyting ise A B C birde elde etmiş. Dizi açısından reytinglerinde artış gelse de yine alışık olduğumuz gibi iyi oranlar elde edememiş. Bu oranlarla diziden yakında final haberini duyarız gibi. Aile dizisi reytinglerde görüldüğü gibi Aile iyi başlamadığını görüyoruz. Geçtiğimiz sezon genel olarak A B ve A B C birde zirvede yer alan bir yapımdı. Total grubunda üç bandı altında, A B C birde ise dört bandını geçse de çok iyi bir başlangıç değil. Tabii ki bunda maçın etkisi de olabilir. Geçen sezonda düşüş sinyali vermişti. Bakalım bu sezon dizi açısından nasıl geçecek? üç Kız Kardeş reytinglerde görüldüğü gibi dizi üç otuz bir reyting totalde elde ederken diğer gruplarda üç bandı altında kalmış. Reytinglerinde biraz düşüş eğiliminde olduğunu görüyoruz. Dizi açısından iyi bir sezon başlangıcı olmadı. Geçtiğimiz sezonlarda da ara ara düşük dönemler yaşamıştı ama şu an iyi başlamadığını görüyoruz. Bakalım bir toparlanma gelecek mi? Ben Bu Cihana Sığmazam reytinglerde görüldüğü gibi dizi üç yetmiş iki reytingle totalde sekizinci sırada yer alırken diğer gruplarda iki elli dokuz ve üç oran elde etmiş. Dizi açısından yine çok iyi oranlar değil. Salı günü şu anda yeni diziler için uygun bir gün gibi görünüyor. Diziyi geçen sezon özellikle total grubunda zirvede gördüğümüz dönemler vardı. Bakalım bu sezon nasıl geçecek? Yabani reytinglerde görüldüğü gibi Yabani totalde zirvede yer alırken diğer gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre reytinglerinde pek bir değişkenliğin olmadığını görüyoruz. Dizi iki grupta altı bandını geçmiş. Gerçekten Fox T V salı günündeki boşluğu iyi değerlendi. Çok iyi oranlar elde ediyor dizi. Dünkü Galatasaray Manchester United maçı reytinglerde görüldüğü gibi maç totalde dört, üçüncü sırada yer alırken diğer gruplarda zirvede yer alıyor. Bildiğiniz gibi Exxen çökmüş ve maç bir anda T V sekiz buçukta yayınlanma kararı alınmıştı. Ona rağmen yine de iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. MasterChef reytingleri de gelmedi. Gelince yorumlarda paylaşacağım. Genel olarak da son haftalarda üçlü dörtlü bantlarda görüyorduk. Bugün de öyle bir oran gelmiştir büyük ihtimal. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret haftayı bir yetmiş dörtte açmıştı. Bugün ise bir yetmiş sekiz reytingle yirmi dördüncü sırada yer alıyor. Dizi açısından şu anda iyi bir sezon olduğunu söyleyebiliriz. Hemen iki bandına yakın oranlar elde etmeye başladı. Yakında bu gidişle de iki bandında oranı görürüz gibi. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi Kan Çiçekleri de sıfır altmış dokuz reytingde totalde altmışıncı sırada yer alıyor. Haftayı sıfır yetmiş beş ile açmıştı. Şu an dizi için sıfır yetmiş bantları klasik oranlar olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım hafta nasıl devam edecek dizi açısından. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.